Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz.
FIFA Mobile oynuyoruz. Evet.
Yanımda yanımda GoPro Adem var.
Her zamanki ben varım. Tabii ki.
Başka kim olacak?
Zaten arkadaşlar hesap benim olduğu için, hesap beraber olduğu, kaçı benim olduğu için.
Arkadaşlar hesabı kendisi oluşturdu diye bana laf atıyor. Ama unutma, ben olmasam hayranlarım beni asla seni sevmez. Arkadaşlar yorum yazın. Adem'i mi daha çok seviyorsunuz, beni mi?
Evet, siz bence beni seviyorsunuz arkadaşlar.
En çok beni. Yorumlarda en çok hangi ad olursa ne yapacağız? Slogan olsun ya. Seni takip eden Erkan derlerse ne yapacağım onlara? Arkadaşlara.
Yok o kadar.
Arkadaşlar yaparsanız size, size abone olurum. Hatta bunu video çekerim. Ama arkadaşlar ya da boğaz geçimde yapmayın. Hesap ikimizin de olsun. Ne yapacağız en çok kimse olmalı.
Arkadaşlar bu arada
Bakalım lider tablosu.
kaç, beş buçuk saat mi kalmış? Evet, beş buçuk saat kalmış arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile paket açımı videosu çekeceğiz. Ama bugün değilse arkadaşlar bu videoda diğer videoda. Çünkü bakalım Mozaik'e gelelim.
Bir arkadaşlar beş saat nasıl bekliyorsun? Değil mi abi?
O çekeceğiz işte şimdi. Mozaik'te arkadaşlar.
Biz zaten arkadaşlar akşam çekeriz dedik, kolay olacak yani. Eyvah.
Oradaki paketler arkadaşlar, burada açacağız paketi. Kaç paket açabiliyoruz? Yedi değil mi? Biz açacağız dört tane. Arkadaşlar yüz dörtlük yüz dört altı yani yüz dört boy çıkıyor. Otamendi, Cavani, Neymar. Neymar çıkarsa da arkadaşlar belki kullanırız beraber. Şimdi arkadaşlar ana sayfaya gelelim.
Arkadaşlar biz yarın FIFA videosu bir tane beş saat sonra çekeceğiz.
Burada açalım paketimizi.
Sonra da dün arkadaşlar önden çektiğimiz yedek videolar var, onları olacak. Ve iki, iki gün önce yedek video falan çekmiş, onları da olacak. Yani ben galiba videolarda abone sayımız iki yüz falan demiştim.
Neyse arkadaşlar. Şu
Abone sayımız arkadaşlar, abone sayımız aynı olmayacak. Yani aynı, o zaman farklı demiştim. Yani böyle yüz, iki yüz, beş falan demiştim. Yani yanlış anlamayın. Videoyu durduralım ve bir yapalım işleyeceğiz.
arkadaşlar bir videoya gelelim. Evet arkadaşlar, ben tüm görevleri tamamladım. Böyle yapacağım.
Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumları da e, ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar son ay, e, biz bir tane FIFA'da paket açılımı yapmıştık. Bu video çekerken baktım. Videoda ne göreyim? E, o video o videoyu da dünden sonraki gün atmıştık. Ay dün atmıştık değil mi?
Dün mü atmıştık ya?
Evet.
Ya bize Dünya Sağlık Günü atmış galiba.
Evet, birinci
Attığımız gün hiç izlenmemişti. Ama izlendi yani bilmiyorum arkadaşlar.
Bekle.
Birazcık birazcık arkadaşlar umudumuz kesiliyor, yüksel, e, yükselmeyecek diye bakıyordu.
Arkadaşlar biz bunu izleyip gelelim.
Ama sonra da sonra bakıyoruz arkadaşlar, videomuzun e, böyle izlenmiş, like'larımız çok olmuş.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar, arkadaşlar sizi tebrik ediyorum ve sizin adınızı açıyorum.
Şimdi aç.
Eğer ne çıkarsa bunu size yollayacağım. Şaka şaka. Ne çıkarsa size yollayacağım.
dört arkadaşlar bu sekiz tane paket açtık toplam. Hiç bir tane oyuncu çıkmadı. Nino Souza
Ben görmedim. Ve ben arkadaşlar size konuşma.
dört kere çıktı.
Ben konuşmakla uğraşıyorum hep.
Şimdi arkadaşlar bir tane maç atalım girmek istiyorum. Macera yolunda iki bölümde. altmış beşinci altmış beşinci dakikadan başlıyor. Sizlerle beraber oynayalım bunu.
Arkadaşlar abone olun kanala.
Evet arkadaşlar, videomuza kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ama arkadaşlar like atmazsanız da sadece izleyebilirsiniz.
Like atmayı unutmayın.
Bir de baskı yok arkadaşlar. Yani olmayan için baskı demiyoruz. Yani olursanız onu almazsanız olur. Değil mi abi?
Evet, olsa çok seviniriz ama.
Çünkü arkadaşlar
Biz destek destekleyin arkadaşlar.
eski desteğiniz de geri yani lazım. Şu anda destek, yani desteğiniz var. yirmi yedi like falan geliyor ama izlenme sayımız çok düşük. Like'lar fazla geliyor ama izlenme sayımız çok düşük.
Ee, arkadaşlar çok yükselirsek daha iyi çek, daha iyi video çekeriz.
Bu arada abi sen çok neden hep FIFA videosu çekiyoruz? Bize bir şeyler bahseder misin?
Çünkü genellikle FIFA'yı çok seviyorum ben bile. Arkadaşlar yorumlara yazarsa Brawl Stars çek.
Ablam FIFA videosu sevmiyor, çekmiyorum.
Evet, Brawl Stars çekmeyebiliriz.
Sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar video çekerken bana hiç vermiyor ki ben de bir şeyler yapayım diye. Hep, ben burada hep konuşmaya geldim.
Arkadaşlar Brawl Stars'tan tek kutu, kutu açması yapabiliriz. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars çok yer kaplıyor arkadaşlar. Video çekerken o yüzden fazla çekemiyoruz.
Arkadaşlar Brawl Stars kutu açılımı yapabiliriz. Ben belki arkadaşlar banka ka e, kartım var. Benim bir tane iner kartım var. Onunla belki katılabilirim kendime. Alırsam da arkadaşlar tabii ki Brawl Pass aldığında video çekeceğiz. Değil mi abi?
Evet çekeriz.
Arkadaşlar eğer taş alırsam taşın sayısını görünce çok hoş şaşıracaksınız. Değil mi abi?
Evet arkadaşlar evet, evet. Evet.
Taşa bakan abim de bana çok yardımcı oldu. Herkes bana birazcık verdi para. Yani abim falan verdi bana yardım için.
Burada Mandzukic de varmış arkadaşlar.
Yani o taş almak için.
Mandzukic çok iyi, yüz gelmiş Santral Mandzukic. Burada Almiron mu diyecektim bilmiyorum. Bakarız ona alacağımız zaman. Arkadaşlar burada çok arkadaşlar size de bakın bakın. Jimenez mi alayım? Ben de kendimi üçüncü bölümde size.
Bir mi iki?
Arkadaşlar ne geçecek? Buna da ikisi mi sadece?
Evet.
Arkadaşlar yorumlarda bir dersek bunu alıyoruz, iki dersek de bunu alıyoruz. Tamam abi.
Ben devam edeyim.
Arkadaşlar video bu kadar mı?
Bir bakalım. Efsane ödüllere girelim.
Arkadaşlar izleyiciler arkadaşlar birazcık üzüleceğim çünkü size konuşmak istiyorum. Tamam abi.
dört bin pound harcayalım. üç milyon kredi çekelim. üç milyon bir sonraki arkadaşlar. Bu videoya bu kadar. Kendinize bakın.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın.